Oda TV'nin Roman vatandaşlardan ne istiyor diye başladık. Ne demek yani hırsız veya fahişe demek? Yani bunun bir ciddi bir hukuki zemin olması lazım. Gerekli davalar açılması lazım. Hatta RTÜK bile devreye girip bu televizyon kanalıyla ilgili böyle ahlaksız ve şerefsiz bir haber yaptığından dolayı da bu şarlatanlıktan dolayı da kapatma cezası da vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani biz yaptık, gerekli girişimleri yaptık.
Gerekli girişimleri yapıldı mı? Yaptınız mı? Evet. Evet.
Onun sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Hukuki süreci de başlattı bazı derneklerimiz.
Evet.
Şimdi ben şunu anlamış değilim. Yani Türkiye'de belli bir kanun düzenleme var, anayasamız var, hukukumuz var. Efendim, bu kanunları bu insanlar bilmiyor mu Rıdvan Bey?
Evet.
Yani birine de konuşurken, özellikle bir medya mensubu. Şimdi bir medya mensubusunuz.
Evet.
Bir kanalınızda haber sunuyorsunuz. Sözlerinize yıllardan beri sizi izleriz. Sözlerinizi ona göre seçersiniz, ona göre konuşursunuz.
Evet, evet.
Kimseye hakaret etmeden eleştirel hakkınızı kullanarak konuşursunuz.
Öyle olması lazım.
Öyle olması lazım.
Tabii.
Peki bunlar kim? Bu haberleri yayınlayanlar kim yani?
Amaç ne?
Amaç ne?
Evet.
Yani bir insana siz hangi rahatlıkla, arkanızda kim var sizin? Efendim bir mahalleye girip de buranın erkekleri hırsız, girilemeyen mahalle deyip de, Teksas mahallesi deyip de, yani kim?
Girilemeyen mahalle bile. Şimdi gidip ben giremez miyim o mahalleye?
Herkes giriyor.
Gece giremez miyim?
Herkes gece gündüz orada herkes.
Bir akşam girelim mi?
Gidelim, ne olacak?
Gidelim yani, gidelim bakalım.
Hepimiz gideceğiz.
Her zaman gidelim yani.
Yani şunu demek istiyorum Rıdvan Bey.
Evet.
Bu hakkı, bu gücü kimden alıyorsunuz ya? Kimden alıyorsunuz? Kadınlara nasıl siz fahiş edersiniz? Erkeklerin tamamını fişleyerek nasıl efendim hırsız dersiniz? Demek ki dediğiniz gibi bunlar bir yere dayanıyor.